Adını ilk defa babamdan duydum. Türkeş büyük adam derdi başbuğum. Hayatım boyunca babama uydum. Sendin tek tasası derdi başbuğum. Her akşam açardı senin lafını. Duvara asmıştı fotoğrafını. Kalbim ta çocukken seçti safını. Çünkü aklın yolu birdi başbuğum.
Puslu havada, toplandı Ankara'da. Kurtlar puslu havada, toplandı Ankara'da. Giden heybetli çınar, milyonlarsa arkada. Giden heybetli çınar, milyonlarsa arkada. Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, baş...
Beş yaşında Turan hayali kurduk. İlkokulda dokuz ışık okurduk. Sana ettiğimiz yeminde durduk. Hainler sözünü yerdi başbuğum. Öğrendim çektiğin bütün çileyi, yaptığın o kutlu mücadeleyi. Türklüğün umudu bu son kaleyi, ardından gelenler ördü başbuğum. Mazlumlara yoldaş oldun, yar oldun, zalimlere ataş oldun, kor oldun. Komünizme geçit vermez sur oldun, vatanım sayende hürdü başbuğum.
Artık silinmeyen alın yazımdın. Kış günümde baharımdın, yazımdın. Lakin, lakin esas bize şimdi lazımdın. Yurda yine düşman girdi başbuğum.
Vatan millet aşkına geçen çileli ömür. Vatan millet aşkına geçen çileli ömür. Yatak yorganda değil, çınar ayakta ölür. Yatak yorganda değil, çınar ayakta ölür. Yandı yürekler yandı, yağan kar ile sönmez. Yandı yürekler yandı, yağan kar ile sönmez. Milyonlar bir ağızda diyor başbuğlar ölmez. Milyonlar bir ağızda
Erbabi Tanrı'ya ediyor niyaz. Ne kadar anlatsa, ne söylese az. Gönlümüz emsal bir sevgi tanımaz. Gözümüz ilk seni gördü başbuğum. Gözümüz ilk seni gördü başbuğum.
ölmez. Başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez.